Sevgili izleyiciler, tabii bu mesele çok hareketli bir mesele. Çünkü Devlet Bahçeli bugün DEM Parti heyetle görüştü. Türkiye'de birçok insan bunu şaşkınlıkla karşılıyor ama az önce Eren Keskin de söyledi. Evet, kim iktidardaysa onunla görüşeceksiniz, onunla müzakere edeceksiniz. Burada dikkatli olması gereken nokta ise mesele neyle alakalı olduğu, neyi çözmek istediğinizle alakalı bir mesele olduğu. Kürt Halk Önderi yedi maddelik bir deklarasyon, bir manifesto açıkladı. Bu manifestonun içeriğine baktığınız zaman gerçekten Türkiye için barışın ve çözümün yol haritası gibi de düşünebilirsiniz. Ancak Ankara'nın buna cevabı ne olacak? A K P M H P iktidarı buna nasıl yaklaşacak? Burada bir müzakere süreci başlayacak mı? Ee, ve diğer toplumsal kesime buna katılacak mı, katılmayacak mı? Ve tabii en önemli, önemli noktadan bir tanesi de Türkiye'nin Rojava'ya olan düşmanlığı son bulacak mı? Bir taraftan düşmanlık, Kürtlere yönelik soykırım politikası, diğer taraftan çözüm gibi meseleler çok böyle birbiriyle uyumlu gözükmüyor. Bu meseleyi yazar Cafer Tar'la konuşacağız. Cafer Tar, yayınımıza hoş geldin, iyi akşamlar.
Merhabalar, hoş bulduk Cahit, iyi yayınlar dilerim.
Cafer, ilkin sana şunu sorayım. Yani e, bugünkü İmralı heyetinin görüşmeyi nasıl buldun? Nasıl bir resim sana sunuyor? Ne söylemek gerekir birkaç cümleyle? Devlet Bahçeli özellikle olan görüşme. Tabii burada bir takım insanlar beden dili, işte Devlet Bahçeli'nin kapıda karşılaması, heyeti kapıya kadar uğurlaması gibi şeyler üzerinden konuşuyorlar. Tabii bunlar biçimsel de olsa bir anlam ifade ediyor tabii. Ama sen nasıl bakıyorsun meseleye?
Yani aslında ben e, çok net olarak şöyle söyleyeyim. Hani mevcut realiteyi e, özel olarak Devlet Bahçeli değil, yani Orta Doğu'daki değişen paradigmayı, ortaya çıkan yeni realiteyi, Türkiye, Türkiye içerisinde ortaya çıkan yeni realiteyi, Kürdistan'da ortaya çıkan yeni realiteyi devletin artık kabul etmek, tanımak zorunda kaldığını görüyoruz biz burada. Yani öncesinde de aslında işin duygusallığı çok azdı. Şimdi de duygusallığı çok az. Bu tip meselelerde gerçekten hani çok da böyle duygusal davranılmaz. Yani daha çok böyle rasyonalite üzerinden yürür. Birçok devlet hem içerideki meseleleri hem de dışarıdaki böyle ortalama insanın, sıradan insanın çok, hani biz de biraz böyle hani kendimizi dışında tutmayalım ama mesela çok basit bir örnek vereyim. Ee, İngiltere-Osmanlı ilişkileri açısından çok önemlidir. bin yedi yüz, bin yedi yüzlü yılların sonundan bin sekiz yüzlü yılların sonuna kadar İngiltere Osmanlı'yı ayakta tutmaya çalışmıştır. Neredeyse Ruslarla Osmanlı siyasal bütünlüğünü korumak için Ruslarla savaşa tutacak noktaya gelmiştir.
Evet.
Ama daha sonra Osmanlı'yı İngiltere kendisi parçalamıştır. Bir noktaya gelmiştir. Artık bunun olmazlığını görmüştür ve Osmanlı'yı İngiltere'nin kendisi parçalamıştır. Şimdi geçmişte de E, mevcut statüko, Devlet Bahçeli Türkiye'de işte mevcut statükoyu temsil eden en önemli e, siyasal aktörlerden, liderlerden bir tanesi. Orta Doğu'da değişen durumu, yani Orta Doğu'da artık mevcut statüko tamamen paramparça oldu. E, dolayısıyla böyle bir noktadan sadece Türklerle Kürtlerin ilişkisi değişmedi. Kürtlerin bütün diğer bölge halklarıyla ilişkisi, bu dünyayla ilişkisi, Türklerle ilişkisi değişti. Ve ben bugün buradan şunu anlıyorum. Türkiye'de devlet artık bu saatten sonra Kürt sorununu e, kendisinin kontrol edemeyeceğini, bunun için yani buna gücünün yetmeyeceğini e, anladı ve bunu teslim etti bugün devlet. Yani bugün itibariyle gerçekten hani böyle çok e, özelde Devlet Bahçeli
Peki bir şey söyleyeyim, bunu anlamak başka bir şey. Peki bunun için doğru bir yani çözüm mü düşünüyorlar? Yani anlayıp çözmek mi istiyorlar yoksa anlayıp tuzak mı kurmaya çalışıyorlar?
Cahit aslında yani şöyle e, anlayıp hani çözmek istemek çok naif bir iş olur. Yani böyle bir şey yok. Hani devlet burada hani anladı, biz de haksızlık yaptık, hakkaniyetli bir çözüm bulalım Kürtlerle noktasında değiller. Bunu söylemek çok abartılı olur. Böyle bir yaklaşım yok. Ama burada olan şey şudur. Çok basit bir iş, yani çok anlaşılır bir şey. Orta Doğu'daki yüz yıllık paradigma çöktü. Sykes-Picot'la başlayan, daha sonra işte yirmi dörde kadar gelen, sonra devam eden süreç aslında tamamen çöktü. Yani bu saatten sonra artık geri o statüye dönmek mümkün değil. Yani bu yeni bu mevcut sistemin dağılıp yerine yeni bir şeyin konulmaya başlandığı bir süreçte veya böyle bir sürece girildiğinde Türkiye tabii nasıl bu yüzyılın başında Kürtlerin kapısını çalmıştı? Hani bu yeni süreci yeniden tarif etmek için ee, ve şudur, yani sadece Türkiye için değil, böyle imparatorluk geleneğinden gelen devletlerin savaşta hile, kendini üstün görüp başkalarına işte tuzak kurma, başkalarını kendisi için çalışır hale getirme eğilimleri muhakkak vardır. Ve Türkiye'de muhakkak bunları buna ilişkin, yani en azı verip Kürtlere, buradan en az ne verilebiliyorsa Kürtlere onu verip en fazla kendileri için ne alınabiliyorsa onu almaya muhakkak çalışacak.
Evet.
Yani bunda buna kimsenin hiçbir kuşkusu olmasın. Yani Devlet Bahçeli de iktidarda olsa, işte C H P de mevcut haliyle iktidarda olsa Kürtlere en azı verip en fazla almaya çalışacak. Kürtler de tersinden aslında tam tersi. Kürtler de sadece kendi durdukları yerden değil, bütün bölge halklarına, kendilerine de kazandıran ama bütün bölge demokrasisine kazandıran bir pozisyonda duruyorlar. Bu tabii e, hani başka bir durumdur. Hem ahlaki olarak hem de politik olarak başka bir durumdur. E, ama süreç buraya gidiyor.
Şimdi ahlaki ve politika başka bir durum derken bu Kürt Halk Önderi'nin açıkladığı bu yedi madde manifesto nasıl okudun sen? Yani e, tabii çok net e, cümleler de var aslında. Yani ama yorumlarsak buradan ne çıkar? Yani bu çözüm açısından barış konusunda Ankara sunduğu bu yol haritası ne kadar Ankara tarafından karşılık görecek sence?
Bence Cahit, bu çok uzun vadeli bir süreç olacak. Yani böyle hani nispeten belki kısa vadeli bazı gelişmeler olur ama orada mesela çok net olarak Kürt Halk Önderi'nin çok net bir ifadesi var. İşte e, Türkiye'nin yeni demokratikleşme sürecine girmesinden bahsediyor. Yani mevcut Türkiye'nin mevcut halini e, olumlamadığını, Türkiye'nin mevcut haline razı rıza göstermediğini söylüyor. Bu sürecin bir tarafının da aslında bölgede ve Türkiye'de, Kürdistan'da bir demokratikleşme olduğunu söylüyor. Bunun altını özellikle çiziyor. Bu sürece başkalarının da dahil edilmesini, en geniş çevrelerin dahil edilmesini istiyor. Bütün bunlara baktığımız zaman aslında şöyle, yani bir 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 süreç başlayacak, kaçınılmaz olarak bu böyle. Bunu hani bu süreci illa olumlu bir süreç başlayacak anlamında görmüyorum. Belki de Kürtlerle Türkler arasında kıran kırana bir savaş olacak. Bunu biz bilmiyoruz. Ama yeni bir durum var artık. Yani bundan önce olan gibi olmayacak. Belki bundan sonra bir yola girecek ve zamanla sorunlar çözülecek. Öyle bir anda çözülecek sorunları da yok Kürtler ve Türklerin. Bütün bölgenin hatta yığılmış, birikmiş bir sürü sorunu var. Ya buna bir yerden başlanacak ve çözüm yoluna girilecek ya da gerçekten çok kıran kırana bir savaş olacak. Ama bundan önceki gibi olmayacak. Bu anlaşıldı. Yani bundan önceki gibi olmasın olanağı yok. İki sebepten eğer müsaade edersen söyleyeyim Cahit.
Tabii buyur.
Bir tanesi bölgede, şimdi şunu çok net anlamak lazım. Bölgede bu zamana kadar aslında e, mevcut olan statüko iki noktada bozuldu. Bir, Rusya e, ekseni çözüldü. Rusya-İran ekseni muazzam geriledi. Tamamen tasfiye oldu demek için çok erken. Yani Şii Hilali, Hasan Nasrallah'ın bir sözü var. Diyordu ki Suriye e, direniş ekseninin çadırının direğidir. Ora çözülürse, ora çökerse tamamı çöker, çadır çöker demişti. Ve nispeten bu oldu. Yani İran e, Şii ekseni muazzam geriletildi. İkincisi de e, aynı zamanda Baas Partisi üzerinden...
Bir, bir şey daha söyleyeyim de çok, belki katkı olsun diye, yani politik gözlemciler Irak'ta da benzeri bir sürecin yaşanma ihtimaline dikkat çekiyorlar. Evet, buyur.
Tabii tabii. Tabii. İkincisi de yine en az onun kadar önemli. İnsanlar bunun üzerinden atlıyorlar. Bu Baas partilerinin tasfiye olması Arap milliyetçiliği üzerine, yani yeniden bütün Arapları tek bir ulus devlet çatısı altında bir araya getirmek isteyen Baas milliyetçiliğinin çözülmesi de aslında e, küresel, yani özellikle Batı açısından ve İsrail'in güvenliği açısından çok önemli bir gelişme. Yani Suriye'de Baas rejiminin tasfiyesi de aslında en az Şii hilalinin geriletilmesi kadar önemli bir şey. Yani bu noktadan itibaren iki, iki şey, yani İsrail'in güvenliğini tehdit eden iki şey, e, Batı'nın çıkarlarını ve İsrail'in güvenliğini tehdit eden iki şey tasfiye oldu. Bir, e, Arap milliyetçiliği, tek çatı altında onu bir, yani bütün Arapları birleştirme çabası artık karşılıksızdır. İkincisi de Şii hilali denilen, yani İran merkezli süreç muazzam geriletildi. Tabii burada e, çok önemli bir şey var. Bu ikisinin geriletildiği noktada artık Kürtleri tek başına Türkiye'nin kontrol altında tutması, Kürt sorunu yönetmesi mümkün değil.
Evet. Şimdi tabii şöyle bir az önce söyledin de ama şöyle diyenler de var. Hani uzun bir zaman alabilir dedin. Bu bir başlangıçtır. Riskleri de var. Başka türlü de olabilir. Yani kıran kırana bir savaş da gündeme gelebilir. Veya zaman ayırmış bir çözüm süreci de olabilir. Ama havuz medyasına, Türk medyasına baktığımız zaman hatta havuz medyası dışında olanlara şöyle bir şey, e, bu iş oldu bitti hadi niye bu Kürtler hala sorun yaratıyorlar? Yani yaratılan algıyla hayattaki karşılık aynı mıdır? Bir de garip şeyler de oluyor tabii. Belki şey diyeyim, e, okuyayım buradan bir iki tane şey, hani tartışmak için yani konuşmak için e, ruh hallerini izah etmek açısından. Şimdi dün biliyorsun Amerika Birleşik Devletleri'nde bir saldırı meydana geldi.
Biliyorum, anlıyorum.
New Orleans'ta ve on beş kişi yaşamı yitirdi. DAEŞ bu saldırıyı yaptığı ihtimal üzerinde duruluyor. Dün akşam yani havuz medyasının önemli kanallarından bir tanesi, yani daha çok en çok para akıtılan C N N Türk'te şöyle manşetler vardı. Küreselciler A B D'yi bölmek mi istiyor? Birinci manşet bu. İkinci manşet, A B D DAEŞ saldırısı mı sipariş etti? Üçüncü manşet, A B D P K K için DAEŞ'i mi diriltti? Bir de A B D terörle şokta F B I K K atıyor. Yani şöyle söylediler. Hatta Abdülkadir Selvi adlı onların çok önemli fikir adamı söyleyeceğim ama fikir yok herifte. Dedi ki bu saldırı Pentagon yapmış çünkü Trump'ın Suriye'den çekilmesi önlemek için yaptılar dedi bunu. Yani böyle inanılmaz, akıl almaz komplo teorileriyle sürüyorlar. Bütün bunlara baktığımız zaman yani bu çok iyi bir ruh halini göstermiyor. Yani buradan bunun üzerinden ne konuşacağız bu algı operasyonu üzerinden?
Ya bence işleyen iki süreç var. Bir tanesi yani bunu gerçekten devlet içerisinde aklı selimle gören bir çevre var. Yani işte e, o aklı selimle gören çevrelerden bir tanesinin de hani birinin de muhtemelen Devlet Bahçeli'nin danışmanı olan bu Şenkal Atasap'ın ekibi olduğunu düşünüyorum. Yani bu sadece devlet, hani kırk yıldır devletin içerisinde olan adamlar ve bütün bu aşamalarını tek tek yaşamış adamlar. Hem bölgeyi biliyorlar, hem Kürt sorununu biliyorlar, hem de Kürtleri biliyorlar. Dolayısıyla bu noktada neyle muhatap olduklarını daha rasyonel biliyor bir, bir kesim. E, bir çevre de tamamen propaganda yapıyor. Yani düzen medyası aslında tamamen propaganda odaklı, tamamen psikolojik harp operasyonları yapıyor. Bu söylediklerine insanlar gülerler yani. Bunların bir bunların bir ciddiyeti yok. Bir de çok hani gerçekçi olalım. Yani Orta Doğu'da olup bitenlerin en temel ana başlığı şu değil ki yani bütün bu süreci buraya getiren çevreler açısından sorun Türklerle Kürtlerin ilişkisi nasıl olacak? Biz gidelim Orta Doğu'yu yeniden dizayn edelim. Türklerle Kürtlerin, öyle bir şey değil bu. Tam tersine yani enerji bölgesi, Orta Doğu bir enerji bölgesidir. Üç kıtanın birleştiği yerdir ve daha önemlisi iki yüz nereden baksan işte İngiltere'nin Hindistan'ı işgal ettiği zamandan bu yana çok temel Orta Doğu'nun en önemli e, alameti farikası veya en önemli olmasının temel sebeplerinden bir tanesi Hindistan pazarına giden yolların güvenlik altına alınmasıydı. Süveyş kanalından sonra bu daha önemli oldu. Şimdi ise bütün Avrupa ülkelerinin dış politikasının temel dinamiklerinden bir tanesi yükselen pazarlara giden güzergahın açık olması.
Yani Almanya açısından da bu böyle. Orta Doğu'da güvenlikli, Orta Doğu'nun güvenlikli olması, Süveyş Kanalı'nın açık olması, Basra Körfezi'nin açık olması Almanya açısından önemli, Fransa açısından önemli, İngiltere, bütün Batı açısından çok önemli burada. E, bu o bölgenin e, Batı açısından güvenlikli hale gelmesi. Şimdi bunun alt başlıklarıdır. Kürtlerle Türklerin ilişkisi, diğerleriyle diğerlerinin ilişkisi, DAEŞ vesaire falan. Bu temel başlığın altındaki alt başlıklar. Bir defa bunu anlamak lazım. Yani adamlar manyak mıdır şimdi? Yani çok saçma sapan bir şey. İşte bunun için şey yani öyle bir şey değil bu. Buna gülerler.
Hayır yani ben ama tabii bunu tabii bir şizofrenik bakımdan çok e, Türkiye'nin içinde bulunduğu ruh haliyle izah ettim. Mesela şimdi e, işte Kobani alacağız, aldık alamıyoruz. E, nasıl alamıyoruz diyor mesela. Ve bunu da şu anda piyasada yani o işte tırnak içerisinde fikir adamları söylüyor. Televizyonlara çıkıyorlar, gazeteye köşe yazı yazıyorlar. Hatta İsrail'e savaş ilan edenler var. İşte Suriye'yi biz kurtardık. Gittiler iki Suriye'ye, Şam'a gittiler. İlk giden Şam'a giden Hakan Fidan'dı. Ama Şam'daki yeni hükümetin Dışişleri Bakanı ilk Suudi Arabistan'a gitti. Çünkü para ihtiyaçları var. Türkiye'nin verecek parası yok.
Evet.
Yani böyle realiteden kopuk bir algı operasyonu yapıyorlar ama bu sürdürülebilir bir durum mudur yani Türkiye açısından yani?
Bence tam ter, Cahit, aslında olan ne biliyor musun? Yani ben çok ilginç, biraz tersinden okuyalım. Bence Türk devleti, yani işte devlet aklı, bence Kürt çok şaşkın bir durumda. Yani şaşırmış bir durumda. Çünkü bütün bu temel değişimlerin olduğu zamanlarda Kürtler hep onların yanında oldu. Veya onlarla birlikte davranan bir Kürtlük her zaman oldu ve güçlü bir biçimde var oldu Kürt, o, o Kürtlük. Şimdi ilk defa aslında e, Orta Doğu bütün bölge yeniden değişim geçiriyor e, ve Kürtler kendileri için duruyorlar. İlk defa Türk egemenlerinin gündemleri üzerinden politize olmuyorlar. Siyasal sürece, askeri sürece onlar üzerinden, onların gerisinden dahil olmuyorlar. Ve bu Türk egemenlerini çok şaşırtıyor, hatta korkutuyor. Yani ben şöyle olduğunu düşünüyorum. Türkiye'nin, yani bütün bu tartışmada Kürtlere, onlarla kızıyorlar, onlara savaş ilan ediyorlar Kürtleri, ama bir taraftan da bütün bunları yaparken aslında Kürtlerden yardım istiyorlar. Yani Kürtlere yalvarıyorlar. Ben böyle hani abartmadan onlar gibi yapmayayım istiyorum. Ama çok şaşırıyorlar. Yani aslında her zaman ellerinin altında onlara hizmet eden bir Kürtlük vardı. Yurtseverlik de vardı ama her zaman onlara e, hizmet eden bir Kürtlük de vardı. Şimdi onlara hizmet eden Kürtlük hala var ellerinin altında ama iş görmüyor. Çok zayıftır, karşılığı yok. Kürt toplumunda karşılığı yok, uluslararası toplumda karşılığı yok. Dolayısıyla Kürt, Kürtler aslında ne yapacaklarını şaşırmış durumdalar. İkincisi de burada yine çok önemli bir şey. E, bu belki böyle abartılı gelebilir ama bunu paylaşmak istiyorum. Bence Türkiye bu yeni ortaya çıkan paradigmada İsrail'den korkuyor. Yani çünkü orada kaçınılmaz olarak niyet dışı Arap milliyetçiliği tasfiye olduğu noktada, Şii hilali gerilediği noktada bölgede Türkiye ve İsrail kalacak.
Yani eşyanın tablosu gereği.
İyi de ama Türkiye'de Türkiye'deki ideoloji de yani egemen ideoloji de ne kadar biraz İslami sosa batırmış olsa bile hala o Türk İslam sentezi Baas'ın bir versiyonu duruyor. Yani bu kadar kızıl kıyamet içerisinde Türkiye buradan sağ çıkabilir mi? Yani bu yani ben böyle tekçik üzerinden devam edip gideceğim diyebilir mi? Buna bunun şansı var mı?
Bence bence Cahit tam da onların temel kaygısı bu. Şimdi onlar hani Türkiye içeriden savunulmaz diyorlar ya, bir anda cephe hattının e, yani e, e, Sivas'ta kurulma ihtimali var. Yani eğer bu manyaklıkla devam ederlerse, eğer gerçekten bu kibirle, bu yukarıdan bakmayla sürece yaklaşırlarsa o zaman gerçekten bence e, yani Devlet Bahçeli'nin falan bugün bu noktaya gelmesinin temel sebeplerinden bir tanesi de bu. Yani cephe hattı bir anda şeyde kurulabilir. Yani Sivas'a dayanabilir. O noktada kimse aksini bunun bir garantisini veremez. Çünkü e, şöyle bir şey, yani sadece hani güç iliş askeri paradigma da değişiyor. Yani askeri paradigma da önemli ölçüde değişti. Türkiye'nin o askeri paradigmaya belki işte hani bölgede başka güçler olmasaydı. Yani şöyle bakmak lazım. E, askeri paradigma şuradan değişiyor. Şimdi eskiden Suriye ile muhataptı, işte Irak'la muhataptı vesaire. Şimdi ama gerçekten niyet dışı, isteseler de istemeseler de bölgesel olarak İsrail'le rekabet etmek zorundalar. Yani başka bir şey yok. İki, iki tane temel güç var. İki tane bölgesel güç kaldı bölgede. Bir İsrail, biri Türkiye. Yani şimdi tabii öbür taraftan işte Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri falan var. Biraz daha geride Basra Körfezi'ne doğru. Ama bu bölgede böyledir ve Türkiye İsrail'le tamamen
Ama tabii orada bir yeni ittifaklar kuruldu biliyorsun. Abraham Anlaşması'yla İsrail, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri bir ittifak kurdu. Daha önce iki üç yıl önce Doğu Akdeniz'in doğalgaz koridoru için Türkiye'nin dışında olduğu, Kıbrıs Cumhuriyeti'nin içinde olduğu yeni bir anlaşma imzalandı.
Yunanistan, Kıbrıs
Bütün bunlara baktığımız zaman sanki Türkiye içe yönelik bir kazanma, bir fetih hikayesi anlatıyor ama dışarıda pek de öyle değil. Yani örneğin Rojava konusunda istediği desteği alamadı. Yani Rojava'yı ezme, yok etme konusunda. Şimdi oradan tabii şu soruluyor Cafer. Biraz da zamanımız da daralıyor. Herkes şunu çok merak ediyor. Yani bir taraftan Rojava'ya karşı bir ağır bir saldırı yürütüyorlar ama diğer taraftan da bir çözüm meselesi gündemde. Bu ikisi beraber yürür mü? Şöyle diyenler var. E canım hem görüşmeler olur hem de saldırılar olur. Ya bu, bu her zaman böyle midir gerçekten? Yani bir nefes almaya, bir ateşkese ihtiyaç yok mu yani?
var var tabii. Yani şimdi bence aslında burada şöyle hani e, moral üstünlük e, e, bu tip mücadelelerde çok önemli. Bir de hani gösterdiğiniz mukavemet de çok önemli. E, Putin de geçenlerde e, Kürtlerle ilgili değerlendirmesinde şeyi söylemişti. Yani savaşçı bir halktır, mukavemet gösterirler demişti. Ve gerçekten de öyle oldu. Hani bu ilk H T Ş'nin şeyin e, H T Ş'nin ilk e, böyle Esad rejimini e, tasfiye ettiği noktada işte nispeten böyle Kürtler de bir ölçüde geri çekildi ama sonra çok daha güçlü geldiler.
Yani orada yeniden moral üstünlük aslında e, şeylere geçti. Yeniden Kürtlere geçti. Bu kadar hani çok abartılı askeri e, şey e, gösteri yapmalarına rağmen, işte teknik vesaire falan kullanmaya çalışmalarına rağmen bir adım bile ileri gidemediler. Yani insanlar e, çoluk çocuk, yani oradaki kadınlarından gençlere kadar muazzam bir direniş ekseni oluştu. Artı bir şey daha önemli. Yani bundan çok aslında Kürtler gurur duymalı. Bu paradigma orada kendine karşılık yarattı. Sadece Kürtler direnmedi. Orada onların kendilerine toplumsal taban olarak varsaydıkları e, her inançtan insanlar, Araplar, Müslüman Araplar, ondan sonra e, Hristiyan Araplar, başka inançlardan, etnik kökenlerden insanlar e, orada direndiler ve muka- ciddi aktif mukavemet gösterdiler. Aslında bu o paradigmanın da orada bir kendisine nispeten on yıl o toplumsal meselelerde kısa bir süredir, e, on yıl içerisinde bu paradigmanın kendine karşılık yarattığını gördük. Bu da önemli bir şeydi Kürtler açısından. Yani bunu çok önemsemek lazım.
Evet, tabii bu yani o yirmi yedi Kasım'da H T Ş'nin saldırısı sonrası dünya medyası H T Ş'yi çok konuştu yani ilk başlarda, iki, ilk hafta. Ama son üç haftada baktığımız zaman dünya medyasının önde gelen televizyonları, gazeteleri, internet siteleri ağırlıkla Kürtlerden bahsediyor. Kuzeydoğu Suriye'den bahsediyor. Ve bir de şöyle bir durum ortaya çıktı mı sence? Yani Türkiye işte NATO nezdinde, Avrupa Birliği ülkeleri, Almanya, Fransa, Amerika Birleşik Devletleri nezdinde, koalisyon nezdinde Kuzeydoğu Suriye'yi yok etmek için yalnızlaştı mı? Yani böyle bir o strateji çöktü diyebilir miyiz yani?
E, bence yani zaten aslında e, böyle hani Türkiye bir defa bu operasyon e, önemli ölçüde, hani başa dönmeyelim ama Türkiye'nin de masada olduğu ama Türkiye'nin yönettiği bir operasyon değil, Türkiye'nin operasyonu değildi ama Türkiye'de masadaydı ve buna dahil oldu. Onun aksini söylemek gerçekçi olmaz. Ama Türkiye sanki sadece kendi üzerinden yürümüş gibi yapıyor ve böyle bir şeyin olanağı yoktur. Türkiye'nin sadece üzerinden olmaz bu iş. Zaten ortaya çıkaracağı sonuçlar da daha çok Türkiye'den, yani Türkiye'den çok başka güçleri etkilediği için böyle. Şimdi muhakkak bunun karşılığında Türkiye'ye bir şey verdiler. Yani o masada olmasından dolayı e, muhakkak Türkiye buradan bir şey aldı yani. Bunun aksi söylenemez. Ama aldığı şey Kürtlerin kellesi olmadı. Bu anlaşıldı yani.
Evet.
Türkiye tabii oradan Kürtlerin kellesini almak istedi. E, Kürtlerin tasfiyesini almak istedi. Ama alamadı bunu. Bunun toplum, bunun karşılığı yok. Bu anlaşıldı. Ama Türkiye oradan bir şey aldı. Yani aldığı şey de gözüküyor. Yani işte H T Ş ile ilişkiler, hakim olduğu bölgelerde belki inşaat ihaleleri, işte vesaire vesaire. Yani buna ilişkin e, önemli. E, bir de hani Suriye'nin hemen kenarında duran devasa bir ekonomi Türkiye muhakkak oradan bir şey aldı. Ama hani insanların bilmek istediği şey şu: Türkiye bunun karşısında Kürtlerin kellesini alamadı. Yok böyle bir şey yani.
Çok teşekkürler Cafer Tar. Programa katın görüşlerimizi de paylaştın. Çok sağ ol, var ol.
Ben teşekkür ederim.
Sana da iki bin yirmi beş yılının mutluluk, huzur ve barış getirmesini diliyorum. Kendine çok iyi bak.
Ben de.
Çok sağ ol. Sevgili izleyiciler, analiz programını bu akşam burada noktalıyoruz. Haftaya çarşamba günü tekrar birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın. İyi akşamlar, iyi geceler.